Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Seyrantepe mevkisindeyiz arkadaşlar. Burası neresi diyenler için hemen baştan e, kısa bir özet geçeyim sizlere. Didim'in giriş tarafında arkadaşlar e, TOKİ konutları var. TOKİ konut, TOKİ konutlarına gelmeden Seyrantepe kooperatifleri var. Hemen yolun zaten girişinde. Oradan girdiğiniz zaman arkadaşlar çok büyük bir alan burası. Seyrantepe'de genelde beş yüz altmış metrekare ile altı yüz yetmiş metrekare arasında arsalarımız var arkadaşlar. Arsalarımızın hepsi iki katlı villa imarlıdır. Ortalamasını söylüyorum sizlere. Geneli yani yüzde sekseni arkadaşlar yüzde on beş imarlıdır bu arsaların. yüzde yirmilik bir kısımda da yüzde yirmi imarlı olanlar vardır. Bunlar da iki arsanın birleşiminden kaynaklanan belli başlı bazı yerlerde emsaller olduğundan dolayıdır arkadaşlar. Şimdi bizim arsamız arkadaşlar önü yol, diğer tarafta da yol var. Burası da yol. Şöyle bir özelliği var. Arka tarafı da yol. Yani arsamız buradan arkaya kadar ilerliyor. Arka tarafından da bir yol geçmektedir. Şu an mesela yol hazır hali de şu anda var. Oradan araba geçişleri de var. Fakat biz e, tapu sorguladığımız zaman tapu kadastroda da görebiliyoruz arkadaşlar bunu. Hem önünde hem arkasında yol olduğunu imar e, kağıdında burası mevcut. Şimdi imar kağıdında da belediyeden gidip aldığınız zaman buranın yirmi otuzlu konut arsası olduğunu görebiliyorsunuz. Yani buradan videodan duydunuz işte yüzde yirmi imarlıymış ya nereden bileceğiz demeyin. Bunu belediye zaten sizlere söylüyor. Hemen arsamızla alakalı kısa bir bilgi verelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi ön tarafı da arka tarafı da yol olan bir arsadır. E, altı yüz altmış bir metrekare kullanım alanına sahiptir arkadaşlar burası. Toplamda altı yüz altmış bir metre bir arsa bugün sizlere sunmaya geldik. Satılıktır arkadaşlar. Satış rakamını söyleyelim. bir milyon dört yüz elli bin T L acil satılık rakam var arkadaşlar buranın. Çok fazla bir pazarlığı yok. Çünkü bir beş yüz elli, bir altı yüz gibi bir rakamlar isteniyordu buraya. E, mal sahibi aradı, kendisi rica etti, hızlandıralım dedi. Hızlandırmak için de fiyatını düşürmemiz gerekiyor dedik. Yani şu anda acil olarak bir milyon dört yüz elliden çok ufak bir pazarlık payıyla burayı sizlere sunuyoruz. Yan tarafında ev var. dört milyon e, para isteniyor şu anda. Tek katlı yaklaşık on beş yıllık bir prefabrik ev arkadaşlar. Prefabrik miydi?
Yok, normal betonarme. Ee, bir katlı on beş yıllık bir ev. Arsası altı yüz yetmiş metrekare. Şu anda dört milyon para istiyorlar. Siz burayı bir dört yüz elli aldınız. Ee, içine masraf yaptınız. Çok güzel bir ev yaptınız. Taş duvardan, hatta bahçe duvarları taş duvar olacak şekilde bile yapsanız iki milyon civarında bir harcamanız çıkar. dört artı bir ya da üç artı bir ayrı mutfaklı, e, havuzlu sıfır bir villa yaparsınız arkadaşlar. Şu anda o ev fiyatı aynı bu fiyatlara denk gelecek olduğunu da söyleyelim sizlere. Yani şöyle bir kısaca toparlayacak olursak Seyrantepe mevkisindeyiz. Ada parsellerini de zaten e, açıklama kısımlarında paylaşacağız. Fotoğraflarını e, bizim internetteki sahibinden veyahut da Emlakjet gibi uygulamalarımızda da oradan da takip edebilirsiniz. Ada parsellerini orada paylaşmış olacağız. Kendiniz biliyorsanız oradan da sorgulatabilirsiniz. Yan tarafımızda tellerle çevrili bir arsamız var. Burayı e, bir bahçe olarak kullanıyor şu anda kendisi. İki parsel yan tarafında da e, orada da yine aynı şekilde tek katlı bir tane ev yapılmış arkadaşlar. Az ileride de bir evimiz var. Yani burada bu mevkide çıktığımız zaman, dolaştığımız zaman her yer ev değil. Yaklaşık beş altı sene sonra artık buralar komple dolacaktır. Ama şu anda nedir? Bölge bölge yatırımlık için alanlar var. Yani alıp bekletip daha sonra piyasa yükseldiği zaman satanlar var. Ondan sonra çok uygun bir fiyata alıp alsat yapanlar var. Alıp arsa niyetinde kullananlar var. Alıp da ev yapanlar var. Yani dört beş farklı satış politikası şu anda bu Seyrantepe, Yeşiltepe mevkisinde dönmektedir arkadaşlar. Siz hangisi ihtiyacınıza geliyorsa ister yatırımlık olarak alıp bekletebilirsiniz. İster burayı alıp hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar alıp kendinize çok güzel bir havuzlu bir ev yapabilirsiniz arkadaşlar. Ev yapımı konusunda da proje çiziminden itibaren komple inşaat bitimine kadar kendimizde yardımcı olup bu durumu üstlenebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. bir milyon dört yüz elli bin T L'den altı yüz altmış bir metrekare bir arsa sunuyoruz arkadaşlar sizlere. Bu fırsatı kaçırmamak için yapmanız gereken tek şey altta bırakmış olduğumuz telefon numaralarından bizle iletişime geçip daha detaylı bilgi alıp arsanın satışıyla alakalı sonuçlandırabiliriz arkadaşlar sizleri. Şimdiden kendinize çok iyi bakın diyorum. Kanala abone olmayı ve destek vermek için takip edip beğenmeyi unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.